Herkese selamlar, merhaba arkadaşlar. Semilator kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Embark Studio'nun yepyeni oyunu Arc Raiders hakkında konuşacağız. 30 Ekim'de çıkış yapacak bu oyun özellikle son günlerde hem fiyatı hem de oyun sürümleriyle çok tartışılıyor. Standart mı alayım, Deluxe mı alayım gibi birçok sorunun cevabını bu videoda bulacaksınız. Ayrıca da Türkiye komünitesini oluşturmak için de uğraşıyorum. Arc Raiders oyunu 17 Ekim tarihinde herkese sunulacak, bir stres testi yapacaklar. Biz de Cuma günü canlı yayında olacağız. Arc Raiders sevenleri Semilator kanalına bekliyorum. Canlı yayınlarda bol bol artık Arc Raiders oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Türkiye topluluğunda oluşturmaya çalışıyorum. Arc Raiders'ı merak eden, seven, izlemesini bile seven arkadaşları herkesi kanalımıza davet ediyorum. Evet, şimdi gelelim konumuza. Herkes için detaylı bir rehber hazırlamaya çalıştım. Ayrıca son günlerde Embark'ın yaptığı fiyat düşürme açıklamasını da sizlere sunacağım. Ona da değineceğiz. Hadi beraber başlayalım. Öncelikle oyunu kısaca tanıyalım arkadaşlar. Arc Raiders 3. şahıs kamera açısından oynanan bir PvPvE Extraction Shooter oyunu. Yani hem yapay zeka düşmanlarla hem de diğer oyuncularla aynı anda mücadele ettiğiniz bir oyun. Amacımız dünyaya düşen kaynakları toplamak, görevleri tamamlamak ve güvenli şekilde üssümüze geri dönmek. Ama diğer oyuncular da aynı şeyi yapmaya çalıştığı için bu da hem karşılaşmayı daha heyecanlı, stresli ve tamamen öngörülmez hale getiriyor. Oyun atmosfer olarak oldukça farklı bir bilim kurgu havasında. Işıklandırmalar, karakter tasarımları, dünya detayları gerçekten de izlediğim kadarıyla çok başarılı. Embark Studio The Finals oyununda da gördüğümüz o akıcı hareket sistemini ve yüksek kaliteyi bu oyunda da korumuş oluyor. Dolayısıyla oynanış açısından da bu beklentiyi karşılayacağı gerçekten de bugünden açık duruyor. Şimdi gelelim herkesin en çok merak ettiği bölüme, fiyatlar ve oyun sürümleri. Bu gerçekten de önemli arkadaşlar. Artık biliyorsunuz Türkiye koşullarında oyun almak, oyun sahibi olmak gerçekten de belli bir meblağı gerektiriyor. Önemli bir meblağı gerektiriyor. Arc Raiders'ı PC veya konsollar üzerinde oynayacak arkadaşlar da umarım bu videomuz, bu fiyat araştırmamız avantajları faydalı olur. Şimdi gelelim PlayStation Türkiye mağazasındaki fiyatlarına. Şu anda 1750 TL standart sürümü. Bu videoyu izledikten 10 gün öncesine göre arkadaşlar 150 TL artmış durumda. 1600 TL idi. 1600 TL'den 150 TL zam geldi PlayStation'da.
Diğer mecralara baktığımda da zam gelmemiş gözüküyor. Yani tabii konsollar için demiyorum, PC tarafında söylüyorum. PlayStation'da 1750 lira oldu. Deluxe sürümü de 2550 TL oldu PlayStation tarafında. Peki bu aradaki 800 TL fark nereye gidiyor? Hemen onu da açıklamaya başlayalım. Deluxe sürümünde şunlar var arkadaşlar. Yani oyun içi kazandıklarımız var. Onların da fiyatlarını söyleyeceğim. 2400 Raider token var. Şimdi bu token baktığımız zaman forumlarda da araştırdığımızda 20 dolar değerinde arkadaşlar. Oyun içi para 20 dolar değerinde 2400 Raider token var. Bu Deluxe sürümü için söylüyorum. G-Suite Valenti adında 2 adet efsanevi kıyafet seti var. Bakın efsanevi diyorum, en az 10-15 dolar vardır. Farklı sırt çantaları, kozmetik süslemeler, finger gun emote var. Bunu da ayrıca değineceğiz. Ek olarak bazı yüz aksesuarları ve zırh detayları var. Yani kısaca Deluxe sürümünde sadece skin vermiyor. Aynı zamanda oyuna başlarken bize ekonomik bir avantaj da sağlıyor. Diyorsun ki şimdi 2550 lira verdin, nasıl avantaj sağlıyor? Oyun içi kazandığın paralar verdiğin paradan daha yüksek tuttuğundan bahsediyorum arkadaşlar. Uzun vadede oynamayı düşünüyorsan tabii bu farklı gerçeklerde işine yarıyor olacak. Çünkü oyun için ne kadar çok kaldıkça Battle Pass almaya çalışacaksın. Kıyafetler vesaireler almaya çalışacaksın. Bunlar da senin oyun içindeki harcamalarını arttıracak. Benim genel fikrim standart yerine almayı düşünen arkadaşlar, bu tabii ki de bir öneridir. Benim aldığım sürümden bahsediyorum. Deluxe sürümünü almanız bu oyunu uzun süre oynayacak biri için, yani benim için daha mantıklı bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Çünkü 40 dolar daha fazla içinde ürün var. Yani Deluxe sürümüne verdiğiniz paranın içinde 40 dolarlık ekstradan harcama yapmadan kazandığınız ürün var arkadaşlar. Özellikle de 2400 Raider Token sana ne kazandıracak? 500 token'dı Battle Pass'ler. Hadi diyelim ki 600 olsun. 3-4 tane alabilirsin. Yani Battle Pass'ini devam ettirebilirsin. Ki zaten Battle Pass'ini oynamaya başladıktan sonra içindeki tokenları da geri kazanacağın için bu para azalmayacak. Bunu da artık oyun içinde mağazada gerekli, ihtiyaç duyduğun, sevdiğin bir şey varsa oradan harcayabilirsin. Şimdi gelelim birçok farklı konuda da fiyat düşecek bir konusu var. Bir hafta önce Embark Studio açıklamasında dünyanın birçok yerinde bazı bölgelerinde fiyatları daha adil getirmek adına indirime geçeceklerini söyledi. Şimdi ve gerçekten de bu kısa süre içinde Brezilya, Hindistan ve birkaç Avrupa ülkesinde fiyatlar yaklaşık %25 ile 35 oranında düşürüldü arkadaşlar. Bu çok önemli bir gelişme. Peki Türkiye şu anda bu listede yok mu, var mı? Yok arkadaşlar. Ancak topluluk baskısı ve Reddit forumunda da yazılanlardan dolayı Steam forumlarında da var.
X'te de var. Türk oyuncular sık sık Embark'a bu indirimin Türkiye'de de olması için baskı yapıyorlar. Ben paramı verdim ama bunlar da sonuçta iade olacaklar. Yani parasını verip de ödeme yapanlar oyun içinde iadeden alacaklar ki eğer indirim olursa. Fiyat düşerse tabii ki ben de almamış olsaydım ilk gün hemen alırdım. Türkiye için fiyat indirimi ihtimali yüksek. Neden? Embark global fiyat ayarlamasını genişletebilme ihtimali yüksek. Bu indirim Türkiye'de de çok rahat yansıyabilir. Benim tahminim açıkçası bu ya çıkıştan birkaç gün önce ya da çıkıştan sonraki ilk hafta olur diye düşünüyorum. Bu yüzden şu an için en mantıklı hamle oyunu sepetinize <laughs> ekleyin, birkaç gün bekleyin, bir hafta bekleyin. Bence ayın 17, 18, 19'unda open betaları var. Yani slam beta, stres test betası var. Onu yapın arkadaşlar. 20'sinden sonra konuları takip edin ki ben de zaten videosunu yaparım. Fiyatı düşerse alırsınız. Yani fiyat düşerse karlı çıkmış olursun. Hem daha öncesinde de oyunu oynamış olursun. Ki diyelim ki fiyat düştü, mutlaka dijital sürüm almanız hala çok avantajlı olur. Çünkü içinde ekstradan 40 dolarlık farklı ürünler, kozmetikler var. Şimdi biraz da oyunun kendisinden bahsedelim. Arc Raiders Embark'ın uzun vadeli canlı hizmet modeline göre gelişiyor. Bu ne demek? Yani oyun sürekli güncellenecek. Bir daha tekrarlayalım. Embark uzun vadeli canlı hizmet modeline göre geliştiriliyor oyun. Yani oyun sürekli güncellenecek. Yeni sezonlar, etkinlikler, kozmetikler gibi birçok farklı oyun içi girişle canlı hizmet modeli konusunda da geliştirilmiş olacak arkadaşlar. Yani oyunu aldığınız uzun yıllar boyunca oynayacaksınız. Oynanış tarafında da detaylar çok güçlü. Silahların fiziksel tepkileri, mermi sekmeleri, patlamaların çevreye etkisi tamamen fizik motoruna bağlı. Bu da her çatışmayı farklı ve daha gerçekçi hale getiriyor. Ayrıca sadece çatışma değil, kurtarma, veri taşıma ve bölge savunma görevleri de olacak. Yani oynanış döngüsü sadece vur kaç değil, farklı taktiksel kararlar da gerektiriyor. Şimdi bence burada Embark şunu yapıyor arkadaşlar. Yani biz başka bir extraction oyunu yapıyoruz demiyorlar. Oyun, yani kendileri yaptığı oyuna bir kimlik oluşturmaya çalışıyorlar. Bu oyunu gördüğün yerde bunu Embark yapmıştır demelisin. Bunu istiyorlar. The Finals oyununu hatırlayın. İlk girişinde de büyük sükse yaratmıştı. Çok hızlı bir oyun. Yıkılış fizikleri harikaydı. Silahları güzeldi. Sınıflara göre ayırdıkları özellikler harikaydı ve hala da oynadığım bir oyundu. The Finals'ı gördüğün zaman Embark'ın yaptığını anlıyorsun.
Aynı şekilde burada da öyle bir şey var. Farklı bir extraction yapmıyoruz diyor. Biz oyunu kendi kimliğini bulmak için çalışıyoruz diyor. Bu da gerçekten de güzel. Tabii ki de çıkıştaki teknik sorunlar oyuncu ilgisinde çekip çekmemekte çok önemli. Teknik sorunlar az olursa Arc Raiders uzun vadede ciddi bir oyuncu kitlesi yakalayabilir. Biliyorum biraz video uzadı ama oyun hakkında konuşulacak çok şeyler var arkadaşlar. Türkiye topluluğunda oluşturmaya çalışıyorum. Arc Raiders'ı merak eden, seven, izlemesini bile seven arkadaşları, herkesi kanalımıza davet ediyorum. Burada canlı yayınlarda beraber oynayacağız. Oyun hakkında sormak istediklerinizi de mutlaka canlı yayınlarda, yorumlarda, videolarımda altlarına yazın. Hepsini teker teker cevaplayacağım arkadaşlar. Ben de oyunu uzun süredir bekliyorum arkadaşlar. Çıkışını sizler gibi heyecanla bekliyorum. Hem atmosferi hem de oynanışıyla öne çıkan bir yapım oldu. Teknik test 2'ye katıldım ama kayıt almamıştım o zamanlar. Şu anda pişmanım. Ama neyse, artık az kaldı. Ayın 17'sinde canlı yayında olacağız. Şimdi konumuza devam edelim. Artık sonuç olarak videoyu bir toparlamak istiyorum. Arc Raiders şu an hem atmosferi hem de oynayışıyla öne çıkan bir yapım. Deluxe sürüm içeriği ve sunduğu Raider token avantajıyla arkadaşlar bence daha uzun vadeli bir tercih olabilir. Bir yatırım olarak düşünebilirsin. Ama Türkiye fiyatının indirim beklentisi olduğu için birkaç gün beklemek, belki hafta beklemek şu anda bence sizler için en akıllıca bir seçim gibi duruyor arkadaşlar. Embark oyuncularla iletişime açık bir stüdyo. Ben de birçok öneri yazdım onlara. The Finals oyunuyla ilgili de yazdım ki onlar oldu. İndirim kararı Türkiye'de yansıması şansı yüksek. Ben %60, %70 Türkiye'de mutlaka yansıyacağını düşünüyorum. Fiyat ve performans testlerini arkadaşlar oyun çıkışında detaylı inceleyeceğim. Videolarımızdan, canlılarımızdan takip edebilirsiniz. Eğer fiyat düşerse ya da yeni bir bilgi gelirse ilk olarak sizle hemen paylaşacağım. Geldik videomuzun sonuna. Oyun hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten de bu fiyata alınır mı? Paketler konusundaki düşünceleriniz nedir? Uzun vadede oynamayı düşünüyor musunuz? Lütfen bunları da yorumlar kısmında yazın. Beraber tartışalım. Ayın 17'sinde, 17 Ekim'de canlı yayındayız. Slam testi var. Yani herkese gel gel yapıyor Embark Studio. Kendine güvenen güzel bir test bu arkadaşlar. Beraber oynayacağız. Belki de saatlerce oynayabiliriz canlıda. Sizleri de bekliyorum. Ayrıca beni desteklemek isterseniz de katıl bölümümüz açıldı. Oyun kumbarası var. Ayrıca bir selam vermek isterseniz de katılda ayrı bir bölümümüz var. Lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.